Arkadaşlar merhaba. Yazar Okumaları 3. Mahir Ünsal Eriş. Şimdi sevgili arkadaşlar, Mahir Ünsal Eriş ile ilgili de bir yazar okumaları serisine başlıyorum. Her perşembe günü saat 12'de bir Mahir Ünsal Eriş kitabının incelemesini sizlerle paylaşacağım. Şimdilik planım o yönde. Mahir Ünsal Eriş'in kitaplarıyla devam edelim. Hikayeleri 2012 Bangır Bangır Ferdi Çalıyor Evde. 2013 Olduğu Kadar Güzeldik. 2015 Benim Adım Feridun. 2019 Sarı Yaz. 2019 Kara Yarası. Hikayelerinin yanı sıra romanları da var. Onları da söyleyelim. 2015 Dünya Bu Kadar. 2017 Öbürküler. 2017 Diğerleri. 2022 Gayip. 2023 Acayip. Son olarak da 2023 yılında yayımlanan Babil Kulesi Kitabı, Kelime ve Kavramların Dilden Dile Yolculukları adlı eseriyle birlikte toplam 11 tane kitabın incelemelerini sizlerle paylaşacağım. Her perşembe günü saat 12'de bir Mahir Ünsal Eriş kitabıyla ilgili incelemeyi izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.